''Gidebilirseniz Medine-i Münevvere'ye gidin ve gidebilirseniz Medine'ye genç yaşta gidin.'' ''Gidişiniz musab gibi olsun, henüz ayaklarınıza takılmadan dünya, henüz ruhunuz günahı tanımadan gidin.'' ''İlk günlerdeki gibi olsun Efendimiz'e gidişiniz.'' ''Hani Hazreti Ali 10 yaşındaydı, Zübeyir bin Avvam 12 yaşındaydı.'' Habbab bin Eret 16'sındaydı. Hazreti Cafer 20'sinde. Mesleme bin Selame 24'ündeydi. Bu Meysin kızı Esma gibi genç yaşta gidin. Hazreti Zeynep gibi saf ve temiz. Efendimizin etrafında yürüdükleri gibi siz de mescidin bahçesinde yürüyün. Melekler belki sizi onlara benzetir. Tıpkı Zeynep'in yaşında derler. Fatıma'nın yaşında, Ali'nin yaşında. Melekler sizi yaşınızla benzesin, Allah da yaşayışınızla.